Selam arkadaşlar, merhabalar. Hemen çabucak konuşmak zorundayım ki sürem yetsin. Geçenlerde 3-4 gün önce buharlı temizlik makinesi aldım. Ve bunu temizliğe başlıyoruz, hazır mı diye bir video paylaştım. Gören arkadaşım bana sormaya başladı. Biz de uzun zamandır düşünüyoruz, almak istiyoruz ama emin olamıyoruz, abartıyorlar mı, gerçekten işe yarıyor mu diye. Arkadaşlar kesinlikle gerçekten işe yarıyor. Ben bir yıldır araştırıyorum ama hep temiz yüzeyleri temizlerken görüyoruz. Ne yazık ki herkes evinin en temiz köşesinde aa lekeleri çıkarttı diye deniyor. Arkadaşlar biraz lütfen dürüst olun. En pis yerini gösterin ki alacak olan aa evet bu temizleniyormuş, burayı da temizlediyse benimki de temizler diye düşünsün. O yüzden ben de size şimdi evimin en pis camını nasıl temizlediğimi göstereceğim, sizlerle paylaşacağım. Almak isteyen, benim gibi uzun süre kararsız kalan varsa da bu videodan sonra kararını versin. Ben Sinbo'nunkini aldım. Siz hangi marka alırsınız bilmiyorum ama ben memnunum. Şimdi temizliğe geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi videoyu biraz hızlandırıyorum. Peteğimi göstermek istiyorum. Bakın çocuk odasının peteği ve cam sürekli yazın açık olduğu için kesinlikle bunların içlerini ben temizleyemiyordum. Makineyle temizleyeceğiz şimdi birlikte. Sonucu göreceğiz. Evet, hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Bu niye bu kadar pis, buralar niye bu kadar pis diye söylenmeyin lütfen. 4 ayda çok ağır bir grip atlattım. Evin hiçbir yeriyle ilgilenemedim. Makineyle almamdaki en büyük sebep o. Bakın bu şekilde tozlu. Evet, buharımı tuttum. Sonucu görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Binam çok eski bir bina ve bu petekler çok eski petekler. Şimdi camda deniyoruz. Bakın. Çerçeveler için şu aparatımı taktım. Çerçeveleri detaylı temizlemek için şuralarda bakın iz var. Şöyle kuruluyorum. Temizlemediğim köşe, temizlediğim köşe. Şimdi duvarda deneyeceğiz. Duvarlar için de şöyle bir başlığımız var. Bakın duvarda da bu kısım silinen kısım, burası silinmeyen kısım. Silinen taraf yeni boyanmış gibi. Silinmeyen tarafı görüyorsunuz zaten, kendiniz de fark edebilirsiniz. Bu taraf silindi, bu taraf silinmedi. Duvar temizliğinde de gerçekten çok işe yarıyor. Evet, şimdi cam için olan aparatını taktım. Camları yakından nasıl gösterebilirim? Bir saniye. Evet, umarım görünüyordur. Cam için başlıyoruz.
Camda tek bir leke kalmadı. Sadece buharı tuttum ve kuruladım. Sonucu görüyorsunuz bakın. Silinmeyen cam, silinen cam. Bakın çerçevelerin kenarlarında bu şekilde eski boya izleri var. Şimdi onları tutacağım. Görüyorsunuz. Yapılmayan kısım, yapılan kısım. Yani arkadaşlar buhar makinesi mükemmel bir alet. Her evde olması gerekiyor. Bu videonun içeriğiyle ilgili linçlenebilirim ama hiç sorun değil. Öncesi ve sonrası da yapabilirdim. Ama böyle bu şekilde anlatarak çekmek istedim. Eğer imkanınız varsa mutlaka alın. Bence bunun girmediği ev, yani bu buhar makinesinin girmediği ev ben temizim demesin. Mükemmel işleri kolaylaştıran, ayrıca da kimyasal madde kullanmanıza gerek kalmayan bir ürün. Sadece suyla bütün odanızı, atıyorum 3 litre suyla tüm odanızı, cam, çerçeve, kapı, duvar, mobilya, hepsini, halı, koltuk hepsini temizleyebilirsiniz. Sadece 3 litre suyla. İnanılmaz tasarruf sağlıyor, inanılmaz rahatlık ve onca kimyasala maruz kalmıyorsunuz. Onca kimyasala da avuç avuç para dökmüyorsunuz. Mutlaka edinmeniz gereken bir ürün ne diye sorarsanız buhar makinesi. Dediğim gibi ben Sinbo'nunkini aldım. Çok memnunum. Sizin tercihinize kalmış. Hoşça kalın.